Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere biraz dil okulu konusundan bahsetmek istiyorum. Geçen videoda söylediğim gibi 2015 senesinde Almanya'ya geldim. Gelmeden önce biraz dil okullarını araştırdık. Bir okula kayıt yaptırdıktan sonra dil okulu vizesiyle Almanya'ya geldim. Benim Almanca öğrenme amacım sonrasında burada kalıp Almanca dilinde bir eğitim almak olduğu için bulduğum dil okulunda hızlandırılmış ve yoğunlaştırılmış bir kurs tercih ettim. Bu kurs haftanın 5 günü günde yaklaşık 6 saat sürüyordu. Bazen sabahçı, bazen öğlenci oluyordum. Onun dışında daha önce hiç Almanca bilmediğim için başlangıç seviyesinden, A1 seviyesinden dil öğrenmeye başladım. Ama siz hali hazırda Almanca biliyorsanız dil okullarının seviye sınavları oluyor. Bu seviye sınavının sonucuna göre belirlenen seviyeden de A2, B2 neyse başlayıp devam edebilirsiniz. Her kurs, her seviye bir ay sürüyor. Bir ay sonunda sınava giriyorsunuz. Okuduğunu anlama, duyduğunu anlama, gramer kısımları, farklı kısımlardan oluşuyor sınav. Sınavı geçerseniz süper, bir sonraki seviyeye atlıyorsunuz. Geçemezseniz bir ay boyunca o kuru tekrar ediyorsunuz ta ki geçene kadar. Ben dil okulundan sonra bir üniversitede psikoloji okumak istiyordum. Sözel bir bölüm olduğu için üniversite C1.2 dil seviyesi belgesi istiyordum. O yüzden ben C1.2'ye kadar dil okuluna gittim. Benim C1.2 belgesini almam yaklaşık bir sene sürdü. Bu sizin için daha kısa da sürebilir, daha uzun da sürebilir. Dediğim gibi birkaç kurda takıldığım için tekrar ettim. Bu süreç biraz uzadı. Bu C1.2 belgesini aldıktan sonra dil okulundan bu yeterli olmuyor. Üniversitelerin istediği belli başlı sınavlar oluyor. Dil sınavları. Ama dil okulları bu sınavlara hazırlanmanıza da yardımcı oluyor. Onun dışında sözel bölümler, üniversiteler sözel bölümler için daha yüksek dil seviyesi istiyor ama mühendislik gibi bölümlerde, daha teknik bölümlerde B2 belgesiyle de bildiğim kadarıyla başlayabiliyorsunuz. Onun dışında ben Almanya'ya geldiğimde şunu bilmiyordum. Belki yararı olur bilmenizde. Bazı üniversiteler yabancı öğrencilere, Erasmus'ta gelen öğrencilere ücretsiz dil kursu veriyor. Sömestr başlamadan önce bir dönem boyunca üniversitede dil öğrenebiliyorsunuz. Bence bu süper bir şey, ücretsiz olması. Benim gittiğim dil okulu paralıydı. Her kaldığım zaman para ödemek gerçekten hoş değil. Onun dışında eğer sadece dil öğrenmek için geliyorsanız hobi olarak ya da burada çalışıyorsanız yabancı bir şirkette İngilizce çalışıyorsunuz ama yine de Almanca öğrenmek istiyorsanız dil okullarının binlerce farklı kursları oluyor. Hafta sonları sadece birkaç saat ya da belki A1'den B1'e kadar öğrenmeniz de sadece yeterli olur.
Onun dışında biraz sınıftaki atmosferden bahsedeyim. Benim dil okulu anılarım çok güzel. Yani en güzel zamanlardan biriydi Almanya'da geçirdim. Her milletten, her ülkeden sınıfta insan oluyor. Amerika, Meksika, Rusya, Japonya, Çin. Farklı kültürlerden insanları tanımak, onların kültürlerini görmek, gözlemlemek bence çok keyifliydi. Bir sürü arkadaşım oldu. Ve A1 seviyesinden itibaren, başlangıç seviyesinden itibaren sınıfta sadece Almanca konuşuluyor. Yani biz tabii ki kendi aramızda konuşamıyorduk. <laughs> Daha B2'lerde başladık aramızda Almanca konuşmaya ama sınıfta Almanca konuşmayı öğretmenler yasaklıyor. Hatta bir öğretmen her konuşulan başka bir dil için Almanca dışında sınıfta kumbaraya ceza olarak 1 euro atmamızı istiyordu. Biraz kulağa garip geliyor. Nasıl Almanca bilmeden sınıfta Almanca konuşulması lazım diye. Ama şöyle düşün, farklı milletlerden bir sürü insan olduğu için çoğu kişi İngilizce çok bilemiyor ya da hiç bilmeyenler de oluyor. O yüzden öğretmenler beden diliyle ilk başta, videolarla, fotoğraflarla sadece Almanca konuşarak çok güzel bir şekilde size dili öğretiyorlar. Onun dışında Almanca zor mu? Almanca biraz zor ama gerçekten çok zor değil. Abartıldığı kadar zor bir dil değil. Kelimeler uzun <laughs> ama öğrendikten sonra ben İngilizceden daha keyifli, daha güzel bir dil olarak buluyorum. Ve hani bir klişe vardır ya, Almanca kulağa kaba geliyor, kaba bir dil diye. Kesinlikle değil. Nasıl Türkiye'de de ya da dünyanın her yerinde farklı şiveler varsa burada da farklı farklı şiveleri var. Ben Köln'de ve Düsseldorf'ta yaşadım. Hala Köln'de yaşıyorum. Ve buradaki Almanca böyle İstanbul Türkçesi gibi çok temiz, çok melodik, güzel bir dil. Çok hoşuma gidiyor. Ama tabii farklı şehirlere, farklı eyaletlere gittiğim zaman bazen ben de ilk duyduğum zaman o şiveleri anlamakta zorluk çekiyorum. Onun dışında bir konudan daha bahsetmek istiyorum. A1'den C1.2'ye kadar dil öğrendikten sonra kursa başlamadan önce şey diye düşünüyordum. C1.2 sertifikasını alınca ana dilim gibi Almanca bileceğim. Çünkü hani bunu Türkiye'de de duyuyordum. C1.2 ya da C2 ana dil seviyesi diye. Gerçekten gramer anlamda binlerce şey öğreniyorsunuz. Belki ana dili Almanca olan birinden bile daha fazla gramatik bilginiz oluyor. Ama ben sonrasında üniversiteye başladığım zaman dil okulundan sonra birinci dönemde yani kesinlikle şakır şakır Almanca konuşamıyordum. Hatta Derslerde ses kayıtları alıyordum. Sonradan evde böyle 1000 kere dinliyordum anlamak için. İlk dönem çok zorlanmıştım üniversitede ama bunu başka bir videoda daha detaylı olarak anlatabilirim. Ama sadece hayal kırıklığına uğramamanız için söylüyorum. C1.2'yi aldığınızdan sonra eğer inanılmaz yetenekli değilseniz şakır şakır Almanca konuşmayı beklemeyin. Bu daha çok pratik yaparak, belki benim pratik eksikliğim olmuştur ama üniversitede bir sürü Almanca bilen ya da Alman kişilerle tanıştıktan sonra onlarla sohbet ede ede bir sene içerisinde rahat bir şekilde konuşmaya başladım. Ne kadar çok konuşursanız o kadar tabii ki rahat ediyorsunuz dilde. Umarım biraz yardımcı olabilmişimdir. Eğer sorularınız olursa dil okuluyla ilgili yardımcı olabilirsem yorumlarda da yazabilirsiniz, cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videonun konusu ne olacak daha bilmiyorum. Eğer dil okulu konusunda unuttuğum birkaç şey varsa belki onları eklerim. Öyle. Görüşmek üzere. <laughs>